Koronavirüsle mücadele kapsamında başlatılan uzaktan eğitim devam ediyor. İlk derslerini dün alan öğrenciler sistemi sevdi. Veliler de çocuklar kadar evde eğitimden memnun.
Uzaktan eğitim devam ediyor. Öğrenciler ikinci günde evde ders başı yaptı.
Öğrenciler için bugün uzaktan eğitimin ikinci günü. Dün öğrenciler de aileler de biraz tedirgindi. Sistem nasıl olacak, dersler nasıl işlenecek gibi akıllarda soru işaretleri vardı. Ancak ilk dersin ardından hem öğrenciler hem de velileri uzaktan eğitimi çok sevdi.
E B A T V güzel, yani şey dersler fena değil. Bakılıyor yani bir unuttukları bir konu olduğu zaman tekrar bakılabilir. Ee, ben ben de bakıyorum ara sıra, güzel. İkinci gün ama güzel.
Lise son sınıf öğrencisi Özgür ve Berk de ekran karşısındaki yerini aldı. Şimdi derslerinin başlamasını bekliyorlar. Ancak bir soralım. Dün ilk dersiniz başladı. Nasıldı ders?
Ee, dersler oldukça verimli geçiyor ama öğretmene soru sormamın sıkıntısını da çekiyoruz. Malum üniversite sınavı var. Ee, malum sınavda çıkmayacak bu konular artık. Umarım iyi gider.
Sana soralım. Sen nasıl buluyorsun süreci? Artık sınıfta değilsiniz ve evden işliyorsunuz dersleri.
A- acil durumu olabildiğince iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Ancak sınıfta olmamak, arkadaşlarımla beraber olmamak elbette içten içe bir yürek burkucu. Artık farklı bir deneyim içerisindeyim. Artık farklı bir ortam içerisindeyim. Bu sebepten ders ortamım, aha, rahat ortamım olması birazcık sinirimi bozuyor da diyebilirim elbette.
Dersleri unutanların ya da kaçıranlarınsa üzülmemesi gerekiyor. Çünkü televizyonda gün içinde tekrar yayınları yapılıyor. Aynı zamanda internetten E B A'ya girdiğinizde de konu pekiştirici videolar izleyebilmek mümkün.
Bingöl'de yaşayan Ervanur heyecanla takip etti dersleri. Öğretmenin sorduğu her soruya cevap verdi. Dersin sonunda sorduğu bizi duyuyor mu sorusu izleyenleri gülümsetti.
Beni bizi duyuyor mu?
Hakkari'de beşinci sınıf öğrencisi Beritan Pala abi ve kardeşleriyle geçti ekran başına. Kalemi kağıdı eline alıp birlikte ders çalıştılar. Pala kardeşlerin tüm Türkiye'ye bir de mesajı vardı.
Biz diyoruz ki evde kal Türkiye.